Sayın takipçilerimiz, video reklamcılığı dijital pazarlamada liderliği ele geçirdi. Dijital reklam yatırımlarının %34'ü video reklamlarına ayrılıyor. 86,5 milyar TL'lik dijital reklam pastasında video içerikler öne geçti. Mobil cihaz kullanımının artması ve izleyici alışkanlıklarının değişmesiyle büyüyen dijital pazarlama sektöründe video reklamcılığı birinci sıraya yerleşti. Hikaye anlatımları ve etkileşimli içerikler ile artan video tüketimi, markaları da dikey ve kısa video formatında içerik üretimine yöneltti. Sosyal medyada okuma alışkanlıklarının azalmasıyla kullanıcıların video içeriklerine yöneldiğini belirten Dijital Pazarlama Okulu kurucusu Yasin Kaplan, Türkiye'nin video reklamcılığı konusunda Avrupa'da öne çıkan pazarlardan biri haline geldi. Video reklamcılığı %180, ses reklamcılığı %215 ve arama motoru reklamcılığı %91 oranında büyüme gösteriyor. Türkiye bu alanda ciddi bir sıçrama yaşıyor. Video sürelerinin de dijitalin gelişimiyle gitgide kısaldığını göz önünde bulundurursak, özellikle dikey formatta TikTok, Instagram Reels ve YouTube Shorts gibi platformlarda karşımıza çıkan kısa videoların tüketiminin arttığını görüyoruz. 2023 yılı Türkiye tahmini medya ve reklam yatırımları raporuna baktığımızda 86,5 milyar TL dijital reklamlara ayrılan bütçenin %34'ünün video reklamcılığına ayrıldığını görüyoruz dedi. Ege'de ise video reklamcılığını en iyi yapanlardan biri olarak Ege7Gün dijital medya sahibi Ümit Yeşildağ öne çıkıyor. Yeşildağ tasarladığı video reklamları korsan programlarla değil, orijinal ve lisanslı video uygulamalarıyla hayata geçirerek müşterilerine güven veriyor.